Rabbimiz Celle Celaluhu cümlemizi bu fırsatları değerlendiren kullarından eylesin. Tabii şöyle bir söz var. Fırsat hazır olanlara gelir. Mesela şimdi bunu nasıl biraz daha açıklayalım? Şimdi burada genç, yakışıklı çocuklarımız var. Sen kaçıncı sınıfa gidiyorsun? 3'e gidiyorsun. Sen? 5'e geçtin, aferin. Sen? 3. Sen? 7 maşallah. Allah zihin açıklığı versin. Hepinizi ahlaklı, edepli, terbiyeli vatana, millete faydalı eylesin inşallah. Zararlardan, kötülerden, kötülüklerden de sizleri korusun, muhafaza eylesin. Rabbim en güzel başarıları sizlere, ümmeti Muhammed'in çocuklarına lütfeylesin inşallah. Bakın bu mübarek Regaib gecesinde sizlere özel dua etmek de varmış. Bu da nedir? Bir nasiptir. Rabbimiz cümlemizi nasipdar olanlardan eylesin. Şimdi ne dedik? Fırsat hazır olanlara gelir. Şimdi öğretmen dedi ki sınav yapacak. Zamanını söylemedi. Fakat biz her dersi dinlediğimiz zaman, notlarımızı aldığımız zaman, ödevlerimizi yaptığımız zaman, çalışmalarımızı yaptığımız zaman, öğretmenlerimizin verdiği efendim kitapları vesaire falan okuduğumuz zaman, sınav günü geldiği zaman ne olur? Biz hazırız. Hazırız, sınav geldi, başarılı oluruz. Dolayısıyla sınavlarda da böyle. Hazırsak o fırsat geldiği zaman başarılı oluruz. Ancak böyle bir hazır olmadığımız zaman ne tür bir fırsat olursa olsun kişi başarılı olamaz. Dolayısıyla böyle büyük büyük fırsatı kaçıran insanlar var. Adam diyor ki ya şuraları görüyor musun? Hep buraları önceden tarlaydı, araziydi. Ben biliyordum buraları çok değerlenecekti. Ama adam bir şey almamış. Yine züğürt, yine fakir. Ama alsaydı bak o fırsat vardı. Adam biliyormuş ama <laughs> almadığı için yok. Yani bunu Türkiye'nin birçok şehrinde, ilçesinde böyle müşahede edebiliriz. Ama hazır olduğu zaman kişi kazanıyor. Tabii nedir? Hazır olacağız. Zaman bir fırsattır. Ömür bir fırsattır. Mesela bugün bakınız. Bugün iki tane cenaze vardı. <coughs> Öğle namazında cenazenin birisinde ben bulundum. İşte biraz rahatsız olduğumdan dolayı diğerine görevli arkadaş bulundu. Yani bu ölüm de bize ömrünün kıymetini bil diyor. O tabutun içerisinde sen olabilirdin. O dört kişinin omuzunda taşınan sen olabilirdin. Bugün toprağa defnedilenlerden birisi de sen olabilirdin. Mesaj veriyor. Nedir? Demek ki ömür bir fırsat. Mesela bakınız, günde tüm dünyada standart olarak aşağı yukarı şöyle 140 bin civarında insan ölürmüş günde. Yani bu zamanın istatistiği 140 bin civarında. Bir gün biz de öleceğiz. Bu işin bir garantisi yok. Yani büyükler de ölüyor, küçükler de ölüyor, zenginler de ölüyor, fakirler de ölüyor, efendim çalışkanlar da ölüyor, efendim tembeller de ölüyor. Baktığın zaman yani insanların durumu nasıl olursa olsun, kadın olsun, erkek olsun, ecel geldi mi iş bitti. Madem ki ecel geliyor, Ömrümüzün bir eceli var. Dünyada yaşayışımızın bir sonu var. O halde hazırlıklı olmamız lazım. Yani Azrail Aleyhisselam geldiği zaman selamun aleyküm, hadi gidiyoruz dediği zaman ve aleyküm selam, ben de seni bekliyorum diyebilmektedir hüner aslında. Yani öyle bir dini yaşamalıyız ki öyle bir anlayışta, yaşayışta, kullukta, ahlakta, karakterde, yapıda olmalıyız ki Azrail Aleyhisselam geldiği zaman bizi iyi şeylerde bulsun. Şimdi bakıyorsun içki masasında ölen insanlar var. Yalan söylerken ölen insanlar var. İftira atarken ölen insanlar var. Kavga gürültüde ölen insanlar var. Cinayet işlerken cinayete kurban giden insanlar var. Baktığımız zaman <clears throat> ölümün ne zaman, nerede, nasıl geleceği belli değil ama namazda da ölenler var. KUR'AN okurken de ölenler var. Ticaret yaparken, alışveriş yaparken de ölenler var. Hocam alışveriş yaparken ölse kimse bunun sevabı var mı? Bir kimse haram alışveriş yapmadığı müddetçe, helal alışveriş yaptığı, helal ticaret yaptığı, pazara bile gidip alışveriş yapmak için gittiği zaman nedir Allah'ın izniyle? Helalından, temizinden alışveriş yapmak için gittiği zaman ölüm gelip orada onu bulmuş olsa elbette onun sevabı vardır, mükafatı vardır. Niye? Niyeti halistir çünkü temizdir. Hatta Hazreti Ömer bir gün dedi ki ben dedi böyle çoluk çocuğumun rızkını temin etmek için çalışırken, yani bunu fabrikada olabilir, iş yerinde olabilir, tarlada olabilir ya da efendim bir tezgahın başında olabilir. Çalışırken ben evlatlarımın, çocuklarımın rızkını temin ederken ölümün beni bulmasını çok arzu ediyorum demiş. Niye? Çünkü çocuklarının rızkını temin etmek için çalışırken ölen kimse, yani ölüm orada bulursa kişi o şehit hükmündedir. Elhamdülillah. Demek ki hayatta iyi şeyler yaptığımız zaman, güzel şeyler yaptığımız zaman, Rabbimizin razı olduğu işler yaptığımız zaman ölüm bize gelse, dışarıdan baktığımız zaman alışveriş yapıyordu, ticaret yapıyordu, para kazanıyordu, para harcıyordu gibi gözükse de biz helal harcamak, helal kazanmak o çerçevede olduğumuz için sevaba giriyoruz. Bir ticaret işinde ya da bir çalışma işindeysek de şehit hükmünde oluyoruz. Elhamdülillah. Bu da büyük bir nimettir. Rabbimiz Celle Celaluhu zaman fırsatını değerlendirenlerden eylesin, ömür fırsatını değerlendirenlerden eylesin. Yani hadiselere baktığımız zaman böyle çoğunluk genelde hata ediyor. KUR'AN-ı Kerim'de insanların çoğusu şükretmez, çoğusu inanmaz, çoğusu nankördür gibi böyle ifadeler var KUR'AN-ı Kerim'de buna benzer. Ve bugün de dünyada 8 milyar civarında insan var. Bu 8 milyarın 2 milyarı anca Müslüman değil mi? Bak çoğunluk kafir, inanmıyor. Burada puta tapan insanlar var. Efendim maymuna, ine, şuna buna tapan insanlar var bu çağda bile. Demek ki çoğunluk bize doğru yolu değil, bize doğru yolu gösteren KUR'AN'dır. Bize doğru yolu gösteren Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Bize doğru yolu gösteren Allah'ın dini yüce İslam dinidir.